Evet arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'de tüm cihazlara uygun hassasiyet ayarlarından bahsedeceğim. Bütün cihazlarda, emülatörde, telefonda, tablette bu ayarları kullanabilirsiniz. Öncelikle hassasiyet için ben yüksekte kullanmayı size tabii ki tavsiye edebilirim. Sizinki varsayılan ortadadır. Hiçbir şekilde kullanmadıysanız. Bunları değiştirirseniz özelleştire atıyor kendini arkadaşlar. Kendimiz de güncellemiş olduk bu arada, onu da söyleyeyim. Sıfırlamış olduk olsun. Düşükte olduğu zaman öncelikle bir şuradan eğlence parkına, eğitim sahasına girelim. Şu anda eğitim sahasına giriş yaptık arkadaşlar. Öncelikle şuradan bütün hassasiyetleri yapmak için silahlarımızı seçelim. Mermi alıyoruz arkadaşlar. Bu eğitim sahasına girmeniz lazım. Buradan mermi alacağız. Mermiler burada değil. Bunların hiçbirini almayın arkadaşlar. Hiç gerek yok. Mermiler nerede ama? Sınırsızmış, tamam bunlar. Biz biraz uzun zamandır oynamadığımız için. Dürbün alacağız arkadaşlar. Bu bizim işimize yaradı bu arada. Burada şey yapabilirsiniz aslında. Şarjör alırsanız daha hızlı yaparsınız bütün ayarlarınızı. Hızlı şarjör alın. Sınırsız mermimiz var zaten. Önceden uğraşıyorduk. 8x dürbün buna takamazsın ki. Sarı gösteriyor. 4x alalım. 6x, 3x. 3x'e gerek yok aslında. 2x alalım. Lazer tabii ki. 4x takılı. Öncelikle lazeri bir takalım. Bir de bir silah daha almak istiyorum. AK arkadaşlar. En çok seken silahlarımız. AK M4'te herkesin işine yarar. Dipçik almayacağız. Bir tane daha hızlı şarjör alalım. Şu anda bizimki düşükte arkadaşlar. Biz bunu kendimiz özelleştireceğiz. Eğer ki düşük, orta, yüksekten herhangi biri sizin işinize geliyorsa o kalabilir. Veya onları seçtikten sonra üzerine eğer ki hangisi daha size normal geliyorsa onu seçtikten sonra benim vereceğim ayarları kullanarak özelleştirebilirsiniz. Daha stabil bir oyun deneyimi için benim vereceğim özellikleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar zaman oynarsanız oynayın bu hassasiyet ayarları sizle birlikte kalacaktır. İsterseniz onları saklayabilirsiniz, bir yere yazabilirsiniz arkadaşlar. Hassasiyet ayarları hiç değişmez. Bunlar hep aynıdır. Cihaz fark eder arkadaşlar. Eğer ki cihazınızı değiştirecekseniz farklı boyutlarda hassasiyet ayarları değişiyor arkadaşlar. Tabii ki yüksekte kullanmak sizin için daha iyi olacaktır. Diğerlerine nazaran bence yüksekte kullanmak daha iyi. Dürbünü değişelim şimdi. Mesela 6x ile sprey atacağız.
Jiroskop açık mı bizde? Değil. Jiroskopu da açabilirsiniz tabii ki. Jiroskopu dürbün açıkta veya daima açıkta yapabilirsiniz. Ben dürbün açıkta yapıyorum arkadaşlar. Ters jiroskop kapalı. Şu anda bu şekilde. Jiroskop tabii ki katkıda sağlayacaktır. Siz sprey atmanızda bunu da açabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an açmayacağım. Jiroskopsuz sprey atmaya çalışacağım. Çünkü jiroskopla birlikte daha kolaylaşıyor. Yere yatarsanız sprey atmanız daha iyi olacaktır. Sonda elim gitti. Şimdi AK'yi alıyoruz. AK'de bütün hepsini yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Düşüğe aldık mesela. Şu anda parmağım ekranda gitti arkadaşlar. Ve silahta bitmiş oldu mermisi. Parmağım bakın biraz daha fazla şey yapmam gerekiyor. Kaydırmam gerekiyor ekranda. Eğer ki ortaya alırsam biraz daha az parmağım kayacaktır. Hatta tutsam bile biraz çok azıcık kaydırsam aşağı sprey atabiliyorum. Yükseğe aldığımızda hiç işlemiyor arkadaşlar. Yani daha iyi atıyorsunuz. Şu anda zaten ya adam kaçmıştır ya spreyi bırakacaksınızdır. 40 mermiyi de boştaki bir adama hepsini sıkamazsınız zaten. Şimdi hassasiyete tıklıyoruz. Burada arkadaşlar 3. şahıs dürbünsüz, bunların ayarlarını hemen söyleyeyim. 120'de şu an. Şu anda mesela çok ufak bir döndürmemde dönüyor arkadaşlar. Tam çok fazla dönüyor. Bunu yapmanız size ne katkı sağlayacaktır? Çok hızlı dönmenizi sağlayacaktır arkadaşlar. Böyle de ben oynayabilirim. Bütün şekilde en kısıkta bile olsa oynayabilirsiniz. Ama tabii size kalmış. Daha hızlı oynamak istiyorsanız, dönmenizi nasıl daha hızlı yapmak istiyorsanız, mesela arkaya hemen dönmek istiyorsanız bunu alabilirsiniz ama çok dönüyor arkadaşlar. Bunu ayarlayabilirsiniz kendiniz. Nasıl alışacaksanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Bence bunun ideali zaten 100'lü civarlarda. 120'den birazcık fazla olabilir. 150 mesela. Şu civarlarda olabilir arkadaşlar. 120'lere çok bırakmayın diyorum. Devam edelim. Bu birinci şahıs dürbünsüz de şu şekilde. Mesela artıralım bunu. Birinci şahısa geçtiğimiz zaman şu. Şu ayar arkadaşlar. O da aynı şekilde yapmanız lazım. O da o civarlara getirirseniz işi görecektir. Lazer, holografik nişangah. Hepsi aynı. Şöyle fullleyelim. Dürbün açıp etrafa bakma hassasiyetini yaptık arkadaşlar. Şimdi bir daha ayarlara giriyoruz. Hassasiyet. Bunu azaltıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım mesela.
Tabii ki bu yine size kalacaktır. Bence biraz daha artırılabilir. Artıralım şu şekilde. Tabii size kalmış. Mesela şu ayarlarsınız buradan işte arkadaşlar. Nasıl mesela burada birisi olsa buna sıktın, bıraktın, dönmen gerekecek. Bunu antrenmanlarda kendiniz çözebilirsiniz. Hangisi daha iyi olur. Ben biraz daha kısmayı tercih ediyorum. Bu dürbün açıkta kısık bence daha iyi oluyor arkadaşlar. Eğer ki 6x'ten uzakta birine sprey atacaksanız attınız diyelim. Bunu düzenleyeceğiz arkadaşlar. Diyelim buraya sprey attınız. Bitti. Bunu öldürdünüz diyelim. Şurada birisi var, ona döneceksiniz. Bence bu bana iş görür. Şu mesafede birini vuracaksınızdır zaten 6x ile. Yere yatalım mesela. Şuradaki birini vurdunuz. Vurduk diyelim arkadaşlar. Şu an spreylerim bozulduğu için, hassasiyetim bozulduğu için sprey atamıyorum oraya. Buradaki birini vurduk. Buraya döneceksiniz. Bu mesafeden vurursunuz. Tabii ki şu mesafeden birini 6x'te bakmayacağınız için aşağı yukarı şu mesafedir arkadaşlar. Buraya sprey attınız. Buraya döneceksiniz. Nasıl? Hangi ayarlarda biraz daha arttırmak gerekir bana kalırsa. 6x'i artıralım bence. Şöyle olsun mesela. Bu da biraz daha iyi oldu mesela arkadaşlar. Tabii ki söylediğim gibi ateş ederkenki kısmı söylemiyorum arkadaşlar. Dürbün açıp şöyle etrafa bakma kısmı. Mesela şu anda iyidir. Diğer dürbünleri de aynı şekilde yapabilirsiniz. Mesela şöyle. Bunu da biraz daha arttırabiliriz mesela. Şuraya sprey atıp biraz daha buraya döneceğiz. Azaltabilirsiniz, arttırabilirsiniz. 4x'te de şurada birini vurursunuz mesela. Burada vurdun, döndüreceksin. Ne kadar hızlı. Mesela parmağınla mesela bu benim için iyidir diyorsan biraz daha zorlanman gerekecek. Arttırırsan daha daha az zorlanırsın. Şimdi gelelim sprey atmaya. Ayarlara giriyoruz. Hassasiyette şu kısımda ateş etme animasyonu. Bunu açmamız gerekecek arkadaşlar. Açtığımız zaman bütün silahların hassasiyetini buradan yapıyoruz. Dürbünleri. Eğer ki diyorsanız ben silah özel hassasiyet yapmak istiyorum diyorsanız buradan silah ekleyeceksiniz. Mesela AK'ye özel hassasiyet yapalım diyorum ben. Buradan otomatik ekle. K yukarıda mı? Evet. Yapılandırma ekle diyoruz. AK için özel hassasiyet yapacağız şimdi arkadaşlar. Mesela M4'ü de ekleyelim. M4'ü de yapılandırma ekle diyoruz. Buradan farklı seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela 6x ile M4'te biraz daha iyi sprey atarsınız. AK ile mesela spreyim bu şekilde, parmağım hemen gitti arkadaşlar. Bir de AK, M4 ile bakalım.
M4'te biraz daha iyi. Tabii AK'nin sekmesi daha fazla olduğu için. Ama bunların tabii ki ayarlanması gerekiyor. Hemen size onun nasıl olacağını anlatacağım. Bunu arttırmamız lazım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi ateş etme animasyonunu arttırdığımız zaman çok fazla sekiyor. Ama aşağı doğru mesela parmağımızı çekmeyelim. Sabit tutalım. Yine zor oluyor. Birazcık kısmamız lazım. Gelişmiş silah özel hassasiyet yapıyoruz. Jiroskop şu an açık değil. Oraya bakmıyoruz. Şu civarlara getirelim. Böyle sprey mesela biraz daha iyi ama birazcık daha kısmamız gerekir. Gelişmiş hem de AK. Bunu karıştıracağız biz. 40 civarlarına getirelim bunu. 44 mesela. Tabii ben alışık değilim jiroskopsuz kullanmaya. O yüzden spreylerim birazcık kötü. Hatta jiroskopu da açalım. Hemen gelişmiş kontrollerden jiroskopu açıyoruz. Jiroskop dürbünü açtı, açık olsun. Ters jiroskopa gerek yok. Ben mesela böyle alışığım. Tabii jiroskopta şimdi hepsi farklı farklı oldu. Tabii biraz daha azaltmamız lazım gelişmişten. Jiroskopu açtığınız zaman eğer ki jiroskopsuz oynuyorsanız arttırmanız lazım. Jiroskoplu oynuyorsanız biraz kısarsanız daha iyi sprey atarsınız. Tabii AK ile birine ateş etmeniz biraz daha zordur. Araca ateş etmek istiyorsanız daha sabit ateş edebilirsiniz arkadaşlar. Jiroskop burada. Mesela şurada etrafa bakma, lazer holografik dürbün aç. Daima açıkta yaparsanız mesela daima açık olsun şu anlık. 120'de mesela etrafa bakıyoruz. Şu mesela sprey atacaksınız mesela yürürken. Bilmiyorum, ben jiroskop daima açıkta kullanmıyorum. Şöyle bir şey yapalım. Hiçbir şekilde parmağımı kullanmadan sadece jiroskopla yürürken şu ağaca sprey atacağım mesela. Kullandım parmağımı alışık olduğum için. Şu an hiç kullanmayayım. Parmakla da tabii kullanacağız da. Tabii bu biraz daha artırılabilir. Jiroskop daima açıkta biraz daha arttırılabilir aslında.
Şurada yatan birini rahatça vurabilirdik arkadaşlar. Veya birisi üzerinize gelirse sabit ateş ettim. Şu anda hiçbir şekilde parmağımı kullanmadan sadece jiroskop yardımıyla sprey attım arkadaşlar. Hassasiyet, jiroskop, dürbün açta mesela olsun sadece. Orayı göstermiş olduk. Şurada birinci şahıs da aynı şekilde arkadaşlar. Şunları nasıl silelim mesela. Bu ayarları kendiniz gösterdiğim gibi yapabilirsiniz. Genele girelim. Jiroskop. Lazeri mesela artıralım. Muhtemelen bu yüzdendir. Evet arkadaşlar. Tavsiye olarak bütün silahları yapıp özel olarak mesela AK'yi yapabilirsiniz. Veya seken silahlar olarak mesela en çok seken silah ne olabilir? AK'dir, M249'dur. Bu tür silahlar uzakta çok sekiyor arkadaşlar. Onları ayarlamak için özel ayar yapabilirsiniz. Şu mesela jiroskop çok fazla. Giriyoruz hemen. Jiroskop. Şunu azaltıyoruz. Bu civarlarda kalması lazım arkadaşlar. Böyle etrafa zaten parmağınızın yardımıyla döneceksiniz. Sadece jiroskop oynamak istiyorsanız bunu arttırabilirsiniz. Ben mesela tek parmak oynamak istiyorum. Yani ekranın sol tarafında şu an mesela benim ateş etme butonu var. Onu bir de şu etrafa gitme butonunu kullanarak oynayabilirsiniz jiroskop yardımıyla. Tabi bu zor olacaktır. Eğer öyle oynamak istiyorsanız jiroskop ayarlarını arttırabilirsiniz. Şu anda dürbünü açtığımda mesela çok zor dönüyorum. Arttırıp mesela arttıralım. Sadece jiroskopla oynamak için mesela arttırmamız lazım. Açtık. Şu mesela iyidir. Şurada sprey atacağız. Sprey de şu an değişmedik arkadaşlar. Spreyli aynı anda değişti. Girelim ona. İkisi de aynı oldu. Jiroskop ateş etme animasyonu. Şunu azaltalım. 0 yapalım bakalım değişmiş mi? Evet, değişmiş. Şimdi hassasiyete giriyoruz yine. Jiroskop. Şunu arttırıyoruz arkadaşlar. Şu seviyeler iyidir bence. Etrafa bakıyorum. Şu an parmağımı çektim. Sadece ekrandan etrafa bakıyorum. Şöyle döndüm. Yine kapattık burayı. Döndüm. Tutuyorum. Hiçbir şekilde parmağımı kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece jiroskopla sprey attım arkadaşlar. Ben alışık değilim. Ona rağmen sprey atabiliyorum. Sadece jiroskop yardımıyla ateş ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde sprey atabiliyorum. Benim alışık olduğum dürbün açık, hem etrafa parmağımla bakma hem jiroskop yardımıyla ateş edip bütün hepsini kullanarak daha stabil sprey atabiliyorum.
Şu an karışık bir şey yaptım. Şu an mesela düz sprey atmak istesem bütün hepsini kullanarak daha rahat bir sprey atabilirim. Onu deneyelim. Tabi AK olduğu için biraz daha fazla sekiyor. M4'te daha az sekecektir. Boş bir M4'te sprey atalım. Gördüğünüz gibi daha iyi sprey atabiliyoruz. Bunun tabi ayarlarım biraz fazlaya kaçtı. Benim çok fazla önerim size arkadaşlar. Ortada veya yüksekte oynama. Orta biraz daha düşüktür. Yüksekte oynama daha iyi olacaktır. Bütün ayarları yükseğe aldık mesela gördüğünüz gibi. Jiroskop da aynı şekilde. Bütün hepsini yükseğe aldığımda da ben rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Alışık olduğum ayar benim bu arkadaşlar. Tabi tavsiyem budur çünkü ayarlarda kalmaz mesela arkadaşlar. Cihaz değiştirirsiniz. Bakarsınız hassasiyet ayarlarınız gitmiş. Benim mesela az önce yanlışlıkla bütün ayarlarım gitti. Tabi geri yükleyebiliriz bunu. Sizin cihazınızda bu özellik olmaz mesela. Bilgisayarınız sıfırlanır. Bence alışmanız gereken yüksekte oynamaktır. Yüksekte her zaman daha iyi oynarsınız bütün cihazlarda. 3x'e hiç bakmadık mesela. Bir de 3x ile sprey atalım. Tabi bütün hepsini değiştirebilirsiniz. Ben tabi alışık olduğum yüksekte oynamak. Mesela bakarsınız. Tabi videonun başına dediğim gibi düşük, orta, yüksek hangisi size daha uygun. Biraz oynamaya çalışırsınız. Oynayamadığınız silahlarla birlikte ya özel ayarlar yaparsınız veya bütün silahlarda aynı sorun varsa gelirsiniz buradan değiştirirsiniz. Mesela ben etrafa bakmayı 3. şahısta sevmedim. Arttırırsın onu mesela. Etrafa daha hızlı bir şekilde bakabilirsin. Bütün gösterdiğim ayarları uygulayarak siz de daha rahat bir şekilde sprey atabilirsiniz. Benden bu kadar da şimdilik. Nasıl videolar çekmemi istiyorsanız konuları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Ben bütün yorumları okuyup cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.